Osmanlı İmparatorluğu. Bu ismi duymak bile aklımıza büyük padişahları, güçlü orduları ve dünya tarihini yüzyıllarca şekillendiren bir hanedanı getiriyor. Ama imparatorluğun ihtişamının ve devasa büyüklüğünün ardında çok keskin stratejiler ve cesur kararlar vardı. Bugün Osmanlıların hızlı yükselişini sağlayan önemli adımlara dalıyorum. En baştan başlayalım, Osman Gazi ile. 1. yüzyılın sonlarında Osman, çökmekte olan Bizans İmparatorluğu'nun sınırlarında küçük, hırslı bir Türk beyliğine liderlik ediyordu. Osman'ı farklı kılan neydi? Sınırdaki konumundan tam olarak faydalandı. Güçlü komşularla kavga etmek yerine, Osman zayıf, parçalanmış Bizans kasabalarını hedef aldı. Ayrıca doğudan Moğol istilalarından kaçan mültecileri ve savaşçıları da kabul ederek saflarını yetenekli savaşçılarla doldurdu. Bu dikkatli fırsatçılık ve kapsayıcılık karışımı, erken Osmanlıların imzası haline geldi. Osman'ın torunlarına, özellikle Orhan ve I. Murad'a hızlıca geçelim. Onlar sadece kaba kuvvete güvenmediler. Osmanlılar profesyonel bir ordu kurmaya yatırım yaptılar. Efsanevi Yeniçeriler. Küçük yaşta askere alınan ve mutlak sadakatle eğitilen bu seçkin birlikler, Osmanlılara rakiplerinin asla eşleşemeyeceği bir askeri üstünlük sağladı. Sırada ittifaklar. Osmanlılar düşmanlarını birbirine karşı oynatma konusunda ustaydılar. Yerel yöneticilerle anlaşmalar yaptılar, Hristiyan topluluklara özerklik sözü verdiler ve Bizans kraliyet ailesiyle evlilikler yaptılar. Her antlaşma, her evlilik, her söz, genişlemeye yönelik hesaplanmış bir adımdı. Sonra yeni teknolojileri uyarlama konusundaki dehaları vardı. Barut kullanımını ele alalım. Avrupalı rakipleri hala topları anlamaya çalışırken, Osmanlılar kuşatmalarda devasa toplar kullandılar. 1453'teki İstanbul'un fethini düşünün. Bu tek olay sadece Bizans İmparatorluğu'nu sona erdirmekle kalmadı. Dünyaya Osmanlıların artık bölgedeki yeni süper güç olduğunu ilan etti. Ama askeri güç hikayenin sadece yarısıydı. Osmanlılar esnek bir yönetim sistemi kurdular, yerel liderlerin vergi ödedikleri ve sadık kaldıkları sürece belirli bir özerkliği korumalarına izin verdiler. Bu, isyanları azalttı ve farklı halklar ve kültürlerden oluşan bir yamayı yönetmeyi kolaylaştırdı. Son olarak, Osmanlılar sabırlıydı, aşırıya kaçmadılar. Her fetih sağlamlaştırıldı, güçlendirildi ve bir sonrakine geçmeden önce dikkatlice entegre edildi. Bu ölçülü yaklaşım, rakiplerinin genellikle başaramadığı uzun vadeli istikrarı sağladı. Bu yüzden, Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişine baktığımda, bu sadece fetihle ilgili değil. Stratejik vizyon, uyum yeteneği ve zorlukları fırsatlara dönüştürme becerisiyle ilgili. Tarihin en büyük imparatorluklarından birinin ardındaki gerçek hikaye bu. Dünyamızı şekillendiren hamleleri çözmekten hoşlanıyorsanız, daha fazla tarih derinlemesine inceleme için abone olun. Bir dahaki sefere kadar geçmişi keşfetmeye devam edin.